<laughs> Edit'e kaçıyor. Kaç artık, kaç. Kaç. Soner abinin geldiği yayından aldığım klipleri editledim. Muhabbetinize çok güldüm. Sık sık Soner abi Bursa'ya gelsin. Emredersin. İletirim. O da başıyla beraber kabul eder. Başıyla beraber. <laughs> Hepsi Veo 3 text to video. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. <laughs> Serkan abi, bu kadarına şaşırmadın da ona mı bıdır bıdır ediyorsun şu an? Ya bu kadarına şaşırmadın mı gerçekten? Ya kaynanam abi, hiçbir şey beğendiremiyorsun adama. <laughs> Dünya çok bozuldu AQ. Bu nasıl bir teknoloji? Düne kadar elleriyle çizgi film yapıyorlardı. Ank. Abi evet. Altay. Evet. Ben de şaşırma yetisi kalmadı. Ya ben de çok easy impressed bir adamım. Bu tarz şeyler gördüm mü hemen ağzım açık kalır falan. Ya var abi, sıkıntılar var eyvallah da yani onu hiç bakmadım sıkıntılara. Serkan da dur bakalım neresinde bir bokluk var. Bak, ha, bak bak bak, burasında duvara sıkıyorlar. <laughs> Çok iyi abi, çok iyi de bir kere de ya. Tadından anlaşılır. <laughs> Yumurtaya banalım. Ya. Erken Tunç Çağı, milattan önce 3200 1950, Eskişehir Müze Müdürlüğü. Allah Allah. Kim anladı peki bunu? Var mı bir annemin köyden bulduğu helal süt emmiş kız. Gel.
Sabanero voy camino de Belén con mi burrito.
Helal döner. <laughs> Hesap erişime gel. <laughs> Çok hızlı olmadı mı ya? Oğlum keşfedecektik daha. <laughs>
ALS adam seçmiyor. Size de çıkabilir. Ananız bacınız da ALS olabilir. Ana bacı yapma derseniz, ben yapmıyorum vallahi.
Oğlum 2 senelik miki senelik. Ne oldu? Jeneratöre ihtiyacın mı bitti? Hatırlatıyoruz. Önüme düştü, hatırlatıyoruz. Allah Allah. Ya paşama da yaranılmıyor. Geç lan geç. <laughs> Gençler bunu unutmayın. ALS hastalarının en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi jeneratör. Bitti. Var bende jeneratör, bana ne?
Adam tam bir liberal ya. Benim işim çözüldü, gerisi sikimden aşağı mı dedin sen? Ben mi yanlış anladım? <laughs> Kahpe köpek. <laughs>
Seçmiyor. Size de çıkabilir.
Ya çiçeğim ya.
Ananız bacınız da ALS olabilir. Ana bacı yapma derseniz, ben yapmıyorum vallahi hacı abi.
Ana bacı yapma ama yani. 3 tane öğrenci yaptıysa yine iyi. İyi baba yani. O yüzden çok da üstünde durmayacağım. Geçiyorum direkt. Metin Şentürk Bey'in. <laughs> Söylüyor mudur acaba? Umudum dağların ardına kaçtı. Seni sevdim feleğim şaştı bu son. Ya söyletebilirler aslında robota. Bu görüntü sadece bir CHP mitingi değildi. Hah. Bari gelsin evinde yapsın demiş değil mi? <laughs> Alanya'da bir vatandaş yön levhasında direkt dansı yaptı.